bin dokuz yüz elli beş yılının sıcak bir Eylül günüydü. İstanbul her zamanki gibi kalabalık ve hareketliydi. Ancak o gece şehrin tarihine kara bir leke olarak kazınacak olaylar yaşanacaktı. Halk arasında hızla yayılan bir haber vardı. Atatürk'ün Selanik'teki doğduğu ev bombalanmıştı. Gazeteler bu haberi büyük puntolarla yazmış, radyolardan öfke dolu konuşmalar yükselmişti. Bir anda sokaklar hareketlenmeye başladı. Taksim Meydanı'nda ve Beyoğlu'nda toplanan kalabalık ellerinde Türk bayraklarıyla yürüyüşe geçti. Ancak bu sıradan bir protesto olmayacaktı. Kalabalığın hedefi belliydi. Rumlara, Ermenilere ve Yahudilere ait dükkanlar, evler ve kiliseler. Akşam saatlerinde başlayan yağma ve saldırılar kısa sürede kontrolden çıktı. Beyoğlu, Kurtuluş, Balat, Samatya, Adalar ve Kadıköy'de yaşayan gayrimüslimler korku içinde evlerine kapandı. Ancak kapılar kırılıyor, dükkanlar talan ediliyordu. dört binden fazla dükkan, ev ve ibadethane saldırıya uğradı. yetmiş üç kilise, sekiz ayazma, iki manastır ve bir sinagog yakıldı. Rum mezarlıkları tahrip edildi ve tanınmaz hale geldi. Mezar taşları kırıldı. Tüm bunlar olurken polis ve askerler olaya müdahale etmiyor, bazıları ise saldırganları yönlendiriyordu. O gece İstanbul'daki gayrimüslimler için bir dönüm noktası oldu. Pek çok kişi artık bu ülkede güvende değiliz diyerek göç etmeye başladı. Ertesi gün hükümet sokağa çıkma yasağı ilan etti. Ancak iş işten geçmişti. Başbakan Adnan Menderes ve Demokrat Parti hükümeti olayları kontrol edemediğini kabul etti. Ancak olayların arkasında derin bir plan olduğu yıllar sonra ortaya çıkacaktı. Bu saldırıları organize edenlerin bir kısmı yakalandı. Ancak çoğu kısa sürede serbest bırakıldı. Olaylardan sonra İstanbul'un Rum nüfusu hızla azaldı. bin dokuz yüz ellilerde İstanbul'da yaklaşık yüz bin Rum yaşıyordu. Bugün bu sayı birkaç binle sınırlı. altı yedi Eylül olayları Türkiye tarihinin en acı dolu gecelerinden biri olarak hafızalarda kaldı. Bir şehir o gece sadece dükkanlarını ve ibadethanelerini değil, Fatih'in sahip çıktığı çok kültürlü geçmişini de kaybetti. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.